Bu saatte P K X'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Barbie olacağız. Barbie.
Arkadaşlar merhaba, ben de varım bugün.
Evet, bugün Pelin de var. Kameraman arkadaşımız. Hadi bakalım.
Arkadaşım.
Burada binmek ister misin ya? Yok, binmeyeceğiz biz. Biz binmeyeceğiz. Şimdi Barbie olur mu? Başlayalım mı? Ama tamam.
Başlayalım. En güzel Barbie kombini yapalım.
Arkadaşlar biz ama yani tek yaptıklarımızdan yapmayacağız. Aa, yeni gelmiş bak. Bu.
Bak benden kopya alma diye ben başka bir yere gidiyorum.
Tamam ben.
Zaten bana...
Zaten görmüyoruz kendimiz böyle.
Bu arada kuaföre de gideceğiz ama.
Tamam. Şey. Şimdi arkadaşlar ama almadığımızda satın alabiliriz. Yani bizde olmazsa satın alabiliyoruz onu da. Zaten paramız yeterli olmazsa alamıyoruz. Şimdi kıyafetler diyor, kıyafetler. Ben bir ilk şunu çıkarayım abi. Bu yürüyüş olmaz. Bu yürüyüş olmaz, böyle düz olacak. Düz daha iyi. Hı, elbiseler. Elbiseler, elbiseler. Neyi seçeceğim? Benim pembe olsun. Ben şey olacağım. Onun ismi neydi ya? Bir tane Ken nasıl oluyordu?
Ken.
Acaba Ken Ken.
Artık yüzü sarı saçlı, spoiler vereyim.
Tamam.
Bu saçın kalabilir mesela.
Yok ama kulaklar olunca şey olmuyor.
Aa evet.
Yüklense. Bak bu. Arıyorum bir şeyler. De ne alacağım ya? İlk bir saça bakayım mı?
Ben iki bin liramı harcadım bile.
Ben harcamadım. Ne harcadım ben? Ben ne harcadım? Ben dur. Aa bu iyi. Bunu alacağım. bin beş yüz gitti. Aldım bunu. Aldım. Abi dur. Kaydetmeyeceğiz. Kaydetmeyeceğiz daha. Kaydetmeyeceğiz. Hadi bakalım başka. Elbiselere geç. Ben elbiseler çok var. Şimdi bakalım. Başka ne var? Şunu şöyle diyeceğim ne? Tamam. Sarı saçlı yapmadım ben. Beyaz. Beyaz daha iyi. Şimdi şey yok mu ya? Pembe sarı. Pembe beyaz. Yok mu? Yok. Şimdi gidelim o zaman. Dur. Bunu alacağım üstüme. Bunu alacağım iki bin lira. Bunu üstüme pembe bir şey bakacağım. Üstüme pembe bir şey bakacağım şimdi arkadaşlar. Dediğim gibi az önce de. Pembe bir şey. Allah, pembe bir şey. Şimdi hadi bakalım. Pembe bir şey yok ya abi. Pembe, pembe şey olmuyor. Bu nasıl? Bu ne? Aa bak bu olmuyor. Hiç Barbie'ye benzemiyor.
Ben cevap veremem sana.
Hiç ben bir şeye benzemiyor.
O bir şey değil mi?
Pembe bir şey.
Neyse cevap veremem.
Pembe bir şey yok.
Pembe pembe pembe.
Ahmet her Barbie pembe giyinmiyor. Sen erkek olduğun için başka bir şey de bulabilirsin.
Acaba bu olur mu ya? Bu olur mu? Aa, sen Barbie olarak bunu giyebilirsin ha.
Ama bana spoiler ver.
Aa, hadi ya. Yok ki pembe bir şey. Ne giyeyim ben üstüme? Tam boş verelim ondan doğru. Şimdi başka bir şeyler, kulaklık takmayacağım. Ayakkabı bakalım. Ayakkabı. Ayakkabı, ayakkabı buldum seni ayakkabı. Ayakkabı ne olacak? Ben şey olsun. Böyle rengarenk. Rengarenk olsun ayakkabı. Böyle oldu. Tamamdır böyle. Bunu da giydik. Allah satın alsam mı? Allah dur şunu çıkaralım biz. Üstümüzden bu da geliyor çünkü. Hadi ya. Şimdi işte kapı yok. Şimdi hadi bakalım pembe bir şey. Acaba şu olur mu ya? Bu böyle enerji. Olur ya olur. Olur böyle. Böyle oldu. Şimdi dur. Ha, bunu şöyle bakalım. Yanlar çıkmıyor mu ya? Ha, eldiven de olmuyordu. Eldiveni çıkartalım. Eldiven çıksın. Aa, yapacağım bir şey yok. Bu olabilir. Bu olur mu ki acaba? Hmm, hiç Barbie'ye benzer mi? Olur ya olur. Tamam da bunu da giydik. Başka bir şey var mı? Ona bakayım. Bak bu olabilir. Bunu alacağım. Al bunu da. Bu daha iyi. Şimdi hadi bakalım. Yüzlüğe geçelim. Yüz, yüzler gelsin. Yüz, yüz, yüz. Yüzler gelsin bakalım. Yüzler. Ne olsun? Bir Barbie'ye benzer bir şey olsun. Ha oldu. Oldu ya, bakma bakma. Yüzüm çok iyi oldu benim. Yüzüm. Şu an bakma ama. Bakma.
Tamam da zaten seninki erkek, ben bakarsam olur.
Bana ne, bakma istemiyorum. Şimdi elbiselere gene bakacağım abi ya. Elbiselerden çok uymadı gibi. Eldiven takmayacağım. Kış. Kış mı abi? Soğuk değil. Eldiven takmayacağım. Hı, şöyle. Barbie eldiven takayım takmayayım. Şimdi bir şeye bakalım. Kıyafet. Kıyafetlere gene bakacağım ya. Kıyafetler. Acaba bu olur mu? Bakayım mı? Yok hayır abi, pembe olsun pembe. Pembe seviyorum ben. Pembe. Ya sevmiyorum da. Barbie için pembe olur.
Hey Barbie. Hey Barbie mi? Hey Barbie mi? Aha bu olur bak. Bu olur mu? Olmuyor. Şöyle olmasa çok iyi olacak bak. Aa, aşağıya gidelim biraz daha. Aşağıya gittik gittik de. Daha ne kadar? Sonra yüklensin. Hmm. Bunlar bir şey var ya. Futbol. Futbol şeyleri. Ben şunu güzel aldım. Şuradan vardı bir şey. Nerede? Nerede o nerede? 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 Bu. Bu öyle olsun. Böyle olsa öyle şey oldu. Benim bitti.
Benimki de bitmek üzere.
Slotlarında ne var? Şunu çıkarayım. Slot koyalım. Aha, aha Barbie oğlum ben. Barbie. Barbie'nin arkadaşı Kane miydi?
Tamam, ben de hazırım.
Tamam hadi.
Bir dakika hemen alıyorum.
Senin nerede olduğunu ben biliyorum şu an.
Dur gelme, hayır.
Sen nerede? Hadi. Bekle.
Ben beş bin lira harcadım bu kombinime.
Bakma bana. Ben bilmiyorum sana.
beş bin altı bin lira harcadım.
Geliyorum. Geliyorum.
Gel.
Geldim. Aa, sen gözlük mü taktın?
Ahmet çünkü bakmak istedim.
Tamam.
Çünkü Barbie'nin bir bölümde böyle kalpli bir gözlüğü var. Hatta saçı da benzedi.
Onu Maya da takıyor. YouTuber Maya. Maya da takıyor. Ne oldu?
Ee, şey bir tane Barbie'nin bir bölümdeki saçına benzer bir tane şey vardı. Saç modeli ama o bu kombine yakış, yakışmazdı, o yüzden almadım.
Tamam. Ben de böyleyim.
Hangi, hangimizinki daha iyi olmuş arkadaşlar? Aa, neyini çıkardın sen?
Her şeyimi. Her şeyimi çıkardım.
Ha, tamam neyse. Hadi şimdi burada. Şey.
Ya da dur ben bir şey yapıp geliyorum.
Hayır yapamazsın. Bitti artık.
Yapamam. Yapmak istiyorum.
Hayır yapamazsın.
Yapalım ya.
Gel buraya, kaçma kaçma. Kuaföre gitmeyelim bence. Saçımız oldu çünkü.
Kuaföre gitmek istiyorum ben.
Tamam gel kuaföre de gidelim. Belki ben de güzel bir şey bulurum.
Ben onu yapacaktım işte. Kuaföre gidiyordum ben. Ama bakma. Önce giden koltuğa oturuyor lan. Yoksa ayakta yapacağım.
Ayakları yapsam çünkü.
Bana, bana, bana.
Ayrıca sandaletlerim kalpli, onu fark ettiniz mi?
Şimdi yok bakmadım ben kalp. Ha, hiç dikkat etmedim.
Ee, gözlüğümle uyusun diye kalpli aldım.
Hadi bakalım oturduk.
Eteğim de kalpli.
Oturdum ben. Ben oturdum yapıyorum.
Tamam. Şöyle hadi bakalım. Ben şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan tekten söylemeyeyim.
Neyse ben kazanacağım.
Gördüğünüz gibi şunu yaptım. Bu. Bu. Bu mu? Bu mu olsun ya? Bu mu olsun? Bu olsun bu. Bu da aynı. Yaptım. Bitti benim.
Beni bekleyecek mi?
Tamam. Bekliyorum. Hadi. Hadi.
Ahmet bekler misin?
Ya ne yapıyorsun sen kaç saattir? Saçın bak şey yapmış. Sarı. Daha değiştirmedi ya.
Ahmet sarı mı? Ne alaka?
Evet sarı saç. Saçın sarı.
Hayır o değil.
Sen değiştirdiğin için gözükmüyor. Oradan çıkarsan gözüktü. Gözüküyor.
Ama bu arada emin değilim.
Şuradan kendime bir şeylere bakacağım.
Belki bunu değiştirebilirim. Sadece bakacağım.
Tamam.
Alıyorum.
Dur.
Aldım.
Hmm, şuradan bir şeye bakacağım. Şöyle alsam bir şey. Bu ne? iki bin beş yüz aldım vallahi. Bu ne bilmiyorum. Bir tane sprey aldım. Deneyeceğim, sıkacağım kendime.
Hayır ama bana sakın gösterme beni arkadaşlar, tamam mı?
Ne? Hı, göstermedim.
Beni sakın gösterme arkadaşlar.
Ben şu an çantaya bakıyorum. Gelme ama gelme yanıma.
Yani.
Ben burada duruyorum. Sıktım kendime. Bu ne? Neye dönüştüm ben?
Ahmet'e ben göstermek istiyorum. Ahmet sence bu iyi mi? Şu an minikten spoiler oldu ama bence.
Hmm, saçın iyi değil. Bana baksana. Sprey sıktım, ne yaptı beni?
Aa bu ne? Ahmet o ne?
Ne? Sen bunu sıkabilirsin bak, kızlar için çok iyi bence.
Sen çok çirkinsin. Bence çok çirkin duruyor.
Kız için çok iyi. Bu oğlum birden. Gitmiyor. Ya.
Yüz ifadesine gir değiştir.
Değişmiyor. Orada benim ifadem bu gözüküyordu. Başka bunu atalım. Sonra dur şunu atacağım. Nerede? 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 Nerede benim? Ben boş ver. Şurada oluyor zaten. Ben slota koydum. Slottan da yerleştirdim. Dur. Nerede? Ha, burada. Burada. Heh, oldu. Tamam, bir yerden bir tane bir şey aldım. Bir daha bir şeyle almayacağım ya. Gene bakayım bir. Şipşak makyaj spreyi almayacağım, almayacağım. Hiçbirini almayacağım. Ben bir tane tarak alacağım kendime, tarak. Renkli olsun. Renkli tarak Barbie'ye yakışır. Ben tarak aldım. Saçımı tarıyorum ben. Öbür tarağı da alacağım. İki tane tarağım olsun.
Zor tak. Bilmiyorum. Aldım gittim. Ben tak alıyorum. Burada paramı harcıyorum. Ayna almışım ya, tak alacağım. Kendime de bakıyorum ben. Baksana ayna aldım. Ben gösterdim seni abi, şey olur mu?
Bu halimle gösterebilirsin sorun.
Ha.
Ben de
Şimdi arkadaşlar ben kendim ayna tak falan aldım bir şeyler. Aldım. Ayna aldım bak. Pelin. Bak ben de ayna aldım kendim. Böyle bakıyorum.
tamam.
Ben şunu koyalım bunu. Başka bir şey ne alayım? Sırt çantamı.
Tamam, bence artık gösterelim.
Yumurta var bende. Ben gösterdim seni de.
Gel.
Beni de.
Arkadaşlar hangimizin kombini daha güzel olmuş yorumlara yazın.
Yorumlarda yaz. Tamam. Ben şu an elimi yapacağım. Boyayacağım. Sen boyayacak mısın?
Hayır ama kombin
Tamam. Tek kombini yapalım. O zaman burada da videomuz bitsin mi?
bitsin. Çünkü kombinimiz de bitti.
Gel şöyle. Gel böyle dans ederek bitireceğim.
<laughs>
Partide bitirelim ya da. Ya da buradan bitirelim. <laughs>
Ahmet neden bitirdiğimiz yeri seçiyorsun şu an?
Ne bileyim işte. Tamam hadi burada bitiyorum. Arkadaşlar abone olmayı, kanalımıza like atmayı, yorum yazmayı, yani yorum yazdığım için kombinim kaç puan? on üzerinden puanlayın arkadaşlar.
Bence benimkinin çok çok daha güzel olmuş.
Tamam. Şimdi arkadaşlar abo kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Arkadaşlar bir, bir şey söyleyebilirim.
Öptüm.
Bakar mısınız benim bir filmle uyumuma lütfen?
Ben pet yapmadım ki. Kombin dedi, kombin yaptım.
Tamam ama o uyum da var.
Petlere bakmayacağız. Petlere bakmayacağız.
Neyse tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır.
Bay bay.
Öptüm, seviyorum. Bay bay.